Galatasaray ve Liverpool'un oynadığı Şampiyonlar Ligi maçında, Victor Osimhen zaman zaman tek başına tempoyu yükseltmişti. Esasen ise Victor Osimhen'in Liverpool karşısındaki oyuna etkisinden çok etkilenen Gary Lineker, Nijeryalı yıldızdan özür diledi. Galatasaray'ın yıldız hücumcusu Victor Osimhen, Liverpool zaferinde başrolde yer almış ve hem mücadelesiyle hem de golüyle, maçın oyuncusu seçilmişti. Hali hazırda Victor Osimhen'in sahadaki etkisini detaylıca inceleyen İngiliz futbolunun efsane ismi Gary Lineker, Victor Osimhen hakkında daha önce yaptığı yorumların yanlış olduğunu ifade etti. G A L A T A S A R A Y I N yıldızı V I C T O R O S I M H E N için övgü dolu sözler. Uzun yıllardır yorumculuk yapan efsane futbolcu Gary Lineker, Victor Osimhen'den övgüyle bahsetti ve Victor Osimhen'den özür diliyorum. Hatırlarsanız, bazen sahada kaybolduğunu ima etmiştim. Şimdi durumun tamamen farklı olduğuna inanıyorum. Bu konularda dedikodu yapmamalıydım, benim hatam. Hızlı, uzun boylu, iyi bir bitirici ve hava toplarında çok etkili. Tam anlamıyla harika bir oyuncu, dedi. İlave olarak ise diğer yorumcular da efsane futbolcuyu destekledi ve Galatasaray'ın yıldızının karşılaşmaya damga vurduğunun altını çizdi. G A L A T A S A R A Y D A V I C T O R O S I M H E N fırtınası, Galatasaray kariyerindeki ilk sezonunda kupalar kazanan Victor Osimhen, sarı kırmızılı formayla toplamda kırk altı maça çıkmış ve kırk gol ile sekiz asistlik çok özel bir katkı sağlamıştı. Sıkça sorulan sorular, Galatasaray V I C T O R O S I M H E N için ne kadar bonservis ödemişti? Süper Lig devi, yıldız golcüyü yetmiş beş milyon euro bedelle transfer etmişti.